Ne güzel söylemiş Mevlana Hazretleri, akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çok ahesteyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Bakmak başka, görmek başka. Diller yalan söyler de gözler asla. Sevmek başka, aşk bambaşka. Ama dilde değil, yürekte yaşayana. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Ben aşk dedim, siz et kemik anladınız. Ben dost dedim, siz post anladınız. Ben şems, şems dedim, siz kaş göz anladınız. Beni bir tek şems anladı, onu da hepiniz yanlış anladınız. Ey can, hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum söyleyince ne olacak? Sus bitsin. Derdimi seviyorum çünkü biliyorum ki derdi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor, sevilen çekmesinde neylesin? Duydum ki gıybetimi yapmışsın, yüzüme söylemekten kaçmışsın. Benim gibi bir acizden korkmuş, Allah'tan korkmamışsın. Geveze birine sır söylemek, çatlak testiye su koymaya benzer. Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Unutma ki nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır. Ve her canlıya ölüm vardır. İnsan ölür ama ölmeyen insanlıktır. Mevlana Hazretleri der ki her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. İşte orası kaderinin değişeceği noktadır. Mevlana'ya sormuşlar, o kadar okursun, o kadar yazarsın, ne bilirsin? Mevlana şu cevabı vermiş: haddimi bilirim. Kim diyorsa ki benim her şeyim tamdır, bilin ki o kişi gerçekten hamdır.
Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin. Dua et Rabbin seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Zor diyorsun. Zor olacak ki imtihan olsun. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Ok gibi doğru olsam yay ile atarlar beni. Yay gibi eğri olsam elde tutarlar beni. Eğri de aç görmedim, doğruda tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Ey Müslüman, edep nedir diye sorarsan bil ki edep, her edepsizin edepsizliğine katlanmaktır. İmtihan içinde imtihan vardır, derlen toparlan da ufak bir imtihana satma kendini. Aşkı zikretmek için söz dudağa gelmeden önce cemre gibi yüreğe düşmelidir. İki parmağının ucunu gözüne koy. Bir şey görebiliyor musun dünyadan? Sen göremiyorsun diye bu alem yok değildir. İnsanlarda güzel olan yüzdür, yüzde güzel olan gözdür. Ama insanı insan yapan aslında ağzından çıkan sözdür. İnsanlarla dost ol. Çünkü kervan ne kadar kalabalık ve halkı çok olursa yol kesenlerin beli o kadar kırılır. Asla geçmişte yaşama ama daima geçmişten ders al. Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse hiç bekletme, yol ver gitsin. Davet et, hayret et, affet, tövbe et ama ihanet etme. Gözyaşları merhamete delildir. Yürek yanmazsa göz ağlamaz. Unutma, senin için başkasından vazgeçen bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birisini görmez. Sükût eyledim kahrı var dediler, biraz söyledim zehri var dediler. Sustum kahrından susuyor dediler, biraz konuştum zehrini kusuyor dediler.
İnsanlar kalbini kırmışsa üzülme. Allah ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Her olayı hayır bil, her geceyi kadir bil, her geleni Hızır bil. Günahlara kifarettir gönüldeki keder, niyetler halis olunca ameller olmaz eder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Mevlana Hazretleri diyor ki, dua edecek güzel bir gönlün yoksa, güzel yürekli insanlardan dua iste. Yanmaktır, yanardağlar gibi içten içe susamaktır. Seni sevmek, yalnız seninle konuşmaktır. Seninle dertleşmektir, yandıkça susamaktır, susadıkça yanmaktır, hak ile dolmaktır, ham iken olmaktır, hiçbir zaman solmamaktır seni sevmek. Güzel günler sana gelmez, sen onlara yürüyeceksin. Gül mü bitecek, diken mi çıkacak, her ağaç gönlünde ne var ise onu ortaya koyar. Güzellik baktığın şeyde değil, bakışında olmalı. Güzel olan yüz gözünün gördüğü değil, gönül gözüyle gördüğündür. Aşktan yana nasibin varsa, dokunsan da yanacaksın, dokunmasan da. Şunu iyi bil ki, kimileri hasrette yanar, kimileri vuslatta. Ey can, kimseyi kırma, sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Eğer imtihan oluyorsanız bu Allah'ın sizi unutmadığının müjdesidir. Aşıktan daha deli kimse yoktur. Akıl onun sevdasına karşı kördür, sağırdır. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Nasip istenen değil, hep verilen. Nasipse gelirmiş Çin'den Yemen'den, nasip değilse senin olsa bile kayar, gidermiş elinden.
Benden su katılmamış şiirler istiyorsun. Kalem mi yazıyor sandın? Ben harfleri denizlerden söküp tek tek gözlerimden süzüyorum, göremiyorsun. Dostlarınla öyle yaşa ki düşman olduğunda hakkında söyleyecek sözleri olmasın. Düşmanlarınla öyle yaşa ki dost olduğunda yüzün kızarmasın. Mevlam için neyse değerim, işte ben o kadar ederim. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer bir iyilik gelmedi. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Bir mum diğer mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Aşk topuklarından etine kadar işlemiş bir nasır gibidir. Ya canın acıya acıya adım atacaksın ya da canını acıta acıta söküp atacaksın. İki yolda da tek bir gerçek olacak, canın çok ama çok acıyacak. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostunu habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Saygılarımla.